Merhaba değerli izleyiciler, Alpha Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Büyük gün geldi ve sora sonunda aylarca bekleyişimizin sonucunda tanıtıldı. Çok heyecanlıydı gerçekten gösterim. Çok hızlı bir şekilde gösterildi. Sitesinde de şu an aslında giriş yapabiliyor olmamız lazımdı ama çok fazla insan bir anda yığılınca herhalde site trafiğinden ötürü site çökmüş vaziyette, şu an giriş yapmamıza izin vermiyor kendisi. Ama bize gösterdikleri gerçekten hani yabancılardan ya mind blowing, yani böyle akıl alan, beyin yakacak düzeyde gerçekten güzel şeyler tanıttılar. Bunlar örnekler. Örnek videolar, yapabileceğimiz videoların sadece bir kısmı. Ve gerçekten çok güzel şeyler var yani aralarda baktığımızda. Çok güzel, harbiden hepsi çok güzel örnekler. Daha detayına girip uzun uzun büyüterek bakamıyoruz ama bu şekilde de güzel bir şekilde görebiliyoruz. Ben o yüzden şimdilik kısa bir video olarak en azından video atmak istiyorum çünkü. Tanıtımı izleyelim diyorum. Tanıtımı izleyelim sizlerle beraber. Neler göstermişler, neler tanıtmışlar hep birlikte görelim.
We're gonna launch Sora, our video product, and we'll talk a lot about why this is
Asıl güzel kısmı, işin güzel kısmı Pro versiyonunda değil. Yani ChatGPT biliyorsunuz geçen tanıtımlarda bir Pro üyeliği tanıttı. iki yüz dolar karşılığında her şeye limitsiz erişebildiğiniz bir Pro versiyonu tanıttı. O versiyonda olacağını düşünüyorduk biz sadece. Plus'a belki gelmez diyorduk ama Plus'a da geldi. En güzel kısmı da aslında birazcık da bu oldu. Yani Plus veya Pro üyesi olan herkes Sora'yı erişime açıldığını tabii ki de deneyimleyebilecek. O yüzden çok heyecanlıyız hepimiz. Ben de deneyimleyebileceğim için çok heyecanlıyım ve bunları sizlere gösterebileceğim için de çok heyecanlıyım. Gelin sizlerle birlikte bizlere neler gösterdiklerine bakalım.
so important. The Sora product.
Site bu şekilde görünecek açıldığında. Sol tarafta Explore kısmından yaptıklarımız, en son yaptıklarımız. Burada örnek yapılmış videoları görebileceğiz. Kaydettiğimiz, buradan herhangi bir sevdiğimiz videoları kaydedebileceğiz. Library'den bütün yaptığımız videolar, favoriler, yüklediğimiz videolar, dosya oluşturabileceğiz. Bu şekilde klasörlerle destekleyebileceğiz. Soldaki menü bu şekilde. Altta Describe Your Video kısmına promptumuzu gireceğiz. Nasıl bir video istediğimizi gireceğiz. Orası zaten aşikar. Buradan artı tuşuna basarak istediğimiz bir dosyayı ekleyerek o dosyayı video haline getirmesini isteyebileceğiz. Dosya dediğim fotoğraf. Fotoğrafı video haline getirmesini isteyebileceğiz. Yani mesela bir fotoğraf var elinizde. O fotoğrafı açıklayacaksınız. Şu şekilde devam etsin diye bunu video çevir diyeceksiniz. Ve bu şekilde sizlere video çıkartacak. Ekran oranını belirleyebileceğiz. on altıya dokuz, bire bir kare oranı ve dokuza on altı olmak üzere üç tane seçeneğimiz var burada. Çözünürlük dört yüz seksen, yedi yüz yirmi, bin seksen p'ye kadar çözünürlük seçebiliyoruz. Ama en hızlısı dört yüz seksen p. Eğer ki hızlı sonuç almak istiyorsanız dört yüz seksen seçmeniz lazım. Süre olarak da beş, on, yirmi saniye gibi seçeneklerimiz var. Ama Plus üyeleri sadece beş saniye kadar, Pro üyeleri yirmi saniye kadar video üretebilecek. O kötü olmuş birazcık. Video süresi Plus için çok kısa. Sadece sanki böyle bir deneme sürümüymüş gibi hissettiriyor. En azından beş olmasaydı on olsaydı bence daha güzel olabilirdi. Şuradaki dört V işareti tek bir prompttan kaç tane video çıkartması istediğini seçebiliyoruz. Yani bir tane video çıkartabilir istersek. İstersek de dört tane video çıkartabilir ve biz arasından hangisini en çok beğenirsek onu seçip kullanabiliriz. Bu da oldukça güzel. Birden fazla videoyu aynı anda üretmesi. Çünkü her zaman istediğimiz sonucu tekte elde edemeyebiliyoruz. Böyle bir durumda bu şekilde bu işin üstesinden gelmiş oluyoruz.
Looks like. This is the feed. Uh, you can see videos that users have been generating. And we'll talk much more about this later, but
Gerçekten gösterilen örnekler siz de görüyorsunuz. Şu an inanılmaz gerçekçi yani. Buna diyecek söz yok. Gerçekten mükemmel.
uh,
Mesela şurada yanan bir piyano var. O çok hoş duruyor. Bakın birazcık daha izleyelim.
uh, you can see videos that users have been generating. And we'll talk much more about this later, but uh, just couldn't wait to, to
Gerçekten çok güzel duruyor. Şuradaki maymuna bakın mesela, ne kadar gerçekçi, realistik duruyor. İnanılmaz gerçekten. Ya bunları yapay zekanın yaptığını insan inanmak istemiyor. İnanamıyor yani. Bunu bir yapay zeka nasıl yapmış olabilir diyor içten içe. Ya insan inanamıyor hala. Ben de inanamıyorum.
show you.
It's a feed of video.
Çok güzel. Burada yine başka örnekler de var. Bunlara da biraz bakalım istiyorum.
Explore is the place for inspiration. It's a feed of videos shared by the community where everyone can come together and
Yani inanılmaz yaratıcı video örnekleri var. Yani buralardan çok güzel ilham alınabilir dedik, dediği gibi gerçekten.
explore the capabilities of this powerful new model. And we know that these models and view it in a light box. And at
Ve videoya tıkladığınızda bu videoyu yapmak için hangi promptu kullandığını da verecek yani kendi sitesinde. Şu an biz az önce yaptığımızda bunu yapamadık. Ben onu arıyordum. Belki promptu bize veriyordur diye ama onun için giriş yapmamız gerekiyor. Burada promptu süresini veriyor. İstersek promptu düzenleyebiliyoruz. Recut yapıp tekrardan keserek birazdan size göstereceğim özellik olan timeline'da sayfa ekleme özelliğini kullanabiliyoruz. Başka loop'a alabiliyoruz. Bunun gibi özellikler var. Bunların hepsini göstereceğim şimdi size.
the bottom of this light box, it's how to incorporate it back to Rohan into
Storyboard özelliği çok güzel bir özellik bu. Birazdan bunu gösterecekler. Gösterdiklerinde niye başka hiçbir yapay zeka modelinin aklına gelmemiş bu yaparken insanların bilmiyorum. Çok güzel bir özellik. Yeri geldiğinde göstereceğim sizlere.
your own creative work.
Şimdi burada videosunu tanımlıyor.
Vertical, can generate in resolutions from four eighty p up to ten eighty.
Dediğim gibi ekran oranını ayarlıyor. Çözünürlüğü ayarlıyor.
And Sora might take in a couple different directions and or style that you really love.
Süresini ayarlıyor ve video sayısını ayarlıyor. Burada presetler adı altında farklı farklı e, önceden oluşturulmuş ön ayarlar var. İstersek biz bunları düzenleyebiliyoruz. Mesela burada stop motion yani ağır çekim, noir havasında film efekti eklenmiş şekilde olanlar, Balloon World, balon dünyası gibi farklı farklı çeşitte ön ayarlar var. İstersek biz bunları anladığım kadarıyla yenilerini ekleyebiliyoruz veya üzerinde düzenlemeler yapabiliyoruz. Bu şekilde hızlıca istediğimiz tarzda videolar oluşturmamızda bize ön ayak bir yardımcı oluyor. Bu da oldukça güzel.
And
Beautiful video that we're introducing.
Videoyu oluşturmaya başladı burada.
A more direct. The top of the screen,
Şimdi işte bakın, burası çok güzel bir özellik. Storyboard özelliği. Bu gerçekten akıl almaz bir özellik. Bu şimdi mesela on saniyelik bir video timeline açtı burada. Storyboard üzerinden istediğimiz saniyelere, istediğimiz promptları girerek video içinde biz istediğimiz saniyelerde o videoyu şekillendirebiliyoruz. Yani sadece videoyu on saniye boyunca tek bir promptla değil de her saniyesine, her karesine erişim hakkımız oluyor. Ve bu çok güzel bir özellik gerçekten. Şimdi uygulamalı olarak da gösterecekler sizlere.
you see the storyboard cards. This is where you'll describe the video, the creation settings that Rohan just went over. Stands in a creek, stands in a creek. So here I can write as little or as much.
Şimdi buraya yazdı promptu.
The more to be down to my timeline, and I can click actions.
Bir prompt daha ekleyecek mesela. Bir prompt daha ekledi. Şimdi birinci saniyeden itibaren bu promptu uygulayacak ve beşinci saniyeye geldiğinde ikinci prompta geçecek, ikinci promptu uygulayacak. Bu şekilde yarattığınız videolarda daha fazla kontrole sahip olmuş oluyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik ve yani çok yaratıcı bir özellik. Keşke diğer yapay zeka üreticilerinin aklına gelseymiş dedirtecek kadar yaratıcı bir özellik olmuş.
So I'll come up here and I'll say, out, train will with this, but giving Sora adequate time to connect these ideas is really important if you want a continuous shot.
Çok hoşuma gitti. Bunu istediğimiz gibi oynatabiliyoruz. Sağa veya sola alabiliyoruz. Adetlerini arttırabiliyoruz.
Further five seconds, and I'll fire it off.
Ve create dediğimizde de sıraya eklendi ve oluşturulmaya başlandı.
And we can review this in a minute, but there's one more story. Go ahead and upload an image that I have on my desktop.
Şimdi bizlere şeyi gösterecek. Resim üzerinden video oluşturmayı gösterecek. Bir resim ekledi buraya.
This image is of a lighthouse, and it created an entirely
Ve resmin yanına bir tane de prompt ekledi. Bunu da yine başka bir saniyeye ekledi timeline üzerinde. Oraya geldiğinde buradaki prompt uygulayacak.
new card, and it has filled out a caption. So then back to Rohan.
Those woolly mammoths. Let's see what we got here.
Ve az önce oluşturduğu video burada.
Amazing.
Canlı canlı oluşturdukları video ve çok da güzel bir sonuç.
Pretty good, pretty good. Um, so here we can hover over
Sadece şu videoda şuradaki olmamış birazcık. Kendi kendine orada bir toz kalkıyor havaya gereksiz bir şekilde.
our, you know, our variations of this generation, kind of get a feel for which one we might like best.
Ama onun dışında bütün videolar inanılmaz gerçekçi ve güzel. Özellikle şu.
Um, and then we can continue to refine this with Sora.
Yani sanki bir belgesel videosundan kesit alınmış gibi, belgesel kesit alınmış gibi o denli gerçekçi.
So I think I like maybe top right. Me too. Yeah. Now that I'm seeing the scene and the woolly, you can create multiple variations, video, and Sora will do the rest. So I'm gonna lets you just describe changes to the video, and Sora will do the rest. So I'm gonna click
Video üzerinden değişiklikler de yapabiliyorsunuz. Buradan eklemesini, çıkarmasını istediğiniz şeyleri ekleyebiliyorsunuz.
remix here.
Bu da çok güzel.
Simply say, replace
Yani video üzerinden de referans alarak devam edebiliyoruz.
the woolly mammoths
Yani bir videoyu beğendik ama bir eksiği veya eklemek istediğimiz, sonra da eklemek istediğimiz bir şey varsa burada kendimiz değişiklik yapabileceğiz.
with the remix you want. Background will kick off origins.
All right, so, so here, let's pop into one of these and we can see.
Az önce storyboard oluşturduğum videoda bu.
All right, so we see about halfway through, my crane is dipping its head into the water.
Hiç fena değil bence. Kafasını koydu ve balığı yakaladı.
You can see if it grabs a fish. Oh, looks like it missed on that one. You can review another one of these too. But you see that Sora has taken my direction and it's done a pretty good job at
Bu da oldukça çok gerçekçi harbiden yani. Gerçekten farklı. Tam suyun hareketi birazcık burada sırıtıyor. Suyun hareketi.
understanding exactly where it wants to go. And both of these cranes, they may have missed the fish.
Ama yine de hiç fena değil gerçekten.
It got a little fish, that one.
Çok güzel bence sonuç. Çıkan sonuç oldukça başarılı bana kalırsa.
Little fish.
Yeah, I got a little fish.
<laughs>
The story, so trim it down. So clicking
Şimdi bu yarattıkları videodan istersek trim özelliği de var. Yani videoyu kısaltıp tekrardan storyboard üzerinden farklı promptlar girerek video üzerinden tekrardan düzenleme yapabiliyoruz. Yani sadece videoyu değiştirmek değil, videoyu şekillendirebiliyoruz. Burada şimdi onu gösterecekler.
recut has taken, I can also first few seconds right until its head splashes into the water.
Mesela şuradan kesti. iki saniye, üç saniye kadar kesecek.
I like that. And so if I want it will the new, I can always video, and we can see um, how it turns out.
Ve buraya yeni bir prompt ekleyecek.
See if we got some robots. Oh my God, we did.
Bu kadar basit. Kullanması gerçekten basit olmuş. Bu çok yaratıcı özellikler eklemişler.
It's like amazing, actually.
Yeah, that's
Mesela robota çevirmesini istemişlerdi. Çok da güzel çevirmiş. Güzel olmuş video gerçekten.
pretty cool. Replace the woolly mammoths with robots.
Hiç fena değil. Harbiden güzel olmuş.
Ambiance with generations here,
Bu şeyle resim üzerine oluşturulan video.
Joey. Pretty cool.
Bu da oldukça güzel.
Some nice ambiance with this lighthouse. You get a, yeah, you get
That top right one's pretty
Birden fazla örnek yapmanın güzel tarafı bu.
a couple different
Her birinde farklı şeyler deniyor model. Ve siz hangisi hoşunuza giderse onu kullanabiliyorsunuz.
shots here. You can tell loop. So if you click into loop, you can
Loop'a da almasını isteyebiliyorsunuz. Yani bir videonun belli bir kısmını seçerek döngü yaratmasını sağlayabiliyorsunuz.
tell Sora, where do you want the start of this loop to be seen? If the beginning and the
Loop'un da seçenekleri var. Long, normal ve short, yani kısa, normal ve uzun şeklinde üç tane bize seçenek sunuyor. iki saniye, dört saniye ve altı saniyelik loop'lar oluşturabiliyoruz.
end are already giving Sora two scenes, and Sora will create a net new scene. Um, so if you woolly mammoths, that could be a cool one. And
Ve iki video arasında geçiş oluşturabiliyor. Burada onu gösteriyorlar şimdi.
there's a couple of dictate to Sora how you would like it to sort of for our blend these, but
Şimdi burada geçişi nasıl yapmamızı istediğini seçebiliyoruz. İki klip arasında böyle pürüzsüz, akışkan bir geçiş, mix, yani karıştırarak, sample, primary clip with another. İkisi arasında bir influence yaratarak burada veya custom istediğiniz gibi bir geçiş sağlayabiliyorsunuz.
long story short, power user blend, blend is probably I'm gonna come back generations in the feed and see how they're created.
Bakalım bu geçişin sonucu nasıl olacak?
One That's kind of his hair
People are doing.
Şu geçişi
about
Europe and the U K uh, will be a while.
merak ediyorum. Sonucu geçişin sonucunu gösteriyorlar mı?
Uh, we're gonna try our hardest to be able to launch there.
Göstermiyorlar. Evet, bize gösterdikleri bu şekilde. Çok fazla şey var yapabileceğimiz. Videoyu oluşturabiliyoruz. Oluştururken istersek tek bir promptla, istersek her saniyede, her karede farklı farklı promptlarla oluşturabiliyoruz. Resimden video üretebiliyoruz. Ürettiğimiz videolar üzerinde çeşitli geçişler, düzenlemeler, kesme veya geçiş işlemleri hepsini uygulayabiliyoruz. Ve en güzel tarafı da Plus üyelerinde açılmış olması. Ben belki sadece Pro versiyonuna getirirler. Plus'a getirmezler. Böyle bir iğrenç bir pazarlama stratejisi uygularlar diye korkuyordum açıkçası ama öyle bir şeye girişmediler. Tabii kredi olarak daha az kredi. Aylık elli video kadar bize izin verecek. Ha, elli video sonrasında video üretmeye devam edebileceğiz gibi duruyor ama o zaman yani şey birazcık daha yavaş üretecek galiba. Bilmiyorum, denemediğim için onun hakkında tam bir yorum yapamıyorum. Bir daha bir Sora'ya girmeyi deneyeyim. Şu an Sora'nın durumu nasıl? Sora'ya erişmeye çalışıyorum ama tümüyle çöktü gibi duruyor. Artık siteye de erişemiyorum. Sadece beyaz bir ekran var şu an karşımda. O yüzden videoyu böyle sonlandırıyorum. Bu videoyu attıktan sonra ertesi gün Sora'yı deneyimlediğim ve örnekler paylaştığım bir videoda ayrıyeten paylaşacağım. Videoları önceden hazırlayacağım sizler için. Örnekler hazırlayacağım ve bunlar için sizi bekletmeyeceğim. O yüzden direkt bak örneklere beraber dalacağız, bakacağız, yorumlayacağız. İyidir, kötüdür, değildir. Hep birlikte sonuçları göreceğiz. Bakalım gösterdikleri kadar iyi mi kötü mü? Şu an her şey toz pembe gözüküyor. Her şey mükemmel gözüküyor uzaktan baktığımızda. Ama gerçekte bakalım bizleri neler bekliyor. Video bu kadardı. Bize tanıttıkları bu Sora ile alakalı bize verilen bilgiler bu kadardı. Umarım yakın zamanda deneyimleyip sizlerle bir video paylaşmış olurum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.